Şşş. Al şu parayı koy cebine. Annene de söyleme. Teşekkür ederim anneanne. Tezcan. Tezcan. Ne oldu? Gel bir gel. Of, ne oldu ya, ne var? Şu suyu versene. Baba, arkadaşlarla gezmeye gideceğiz de para verir misin? Tamam, içeri git. Pantolonumun cebinden yüz lira al. Baba, yüz lira yetmez ki ya. Yuh! Neyine yetmiyor yüz lira? Baba, sinemaya gideceğiz, yemek yiyeceğiz, sonra da çay kahve falan yaparız. Bunlar yüz liraya yapılmıyor mu? Yeter o para sana, hadi.
Oğlum, biber dolmasının hep içini yiyorsun ama. Dışını da yesene.
Anne, dışını sevmiyorum ya. Ya sen ne biçim insansın? Dışını yemezsen ne anlamı var onun? Yeni yeni icatlar çıkarıyorlar başımıza. Hmm.